Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde C N C Fanuc torna tezgahlarında geçiş elementlerinin programlanması, yani radüs ve pahların yapılması arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde bir parça olduğunu düşünelim arkadaşlar. Biz bir talaş kaldırmamız gerekiyor. Talaş kaldırırken arkadaşlar şuraya kadar geldik. Burayı zaten nasıl programlayacağımızı bir diğer derslerde gördük. Ama radüs karşımıza çıkmamıştı. Radüs olduğunda ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şuraya geldiğini düşünelim kalem. Geldi, buradan talaş kaldırdı ve buraya geldi. Burayı yapacağız. Buradaki radüsün başlangıç noktasını yazıyoruz arkadaşlar. yirmi üç nokta otuz bir ve çapı yazıyoruz arkadaşlar. Çapımız da kırk beş nokta altıya giderken radüs bir şeklinde komut veriyoruz arkadaşlar. Burada G sıfır bir X kırk beş nokta altıya inerken, yani şuradan iniyoruz arkadaşlar. Şuradaki çaptan aşağı doğru iniyoruz. Şuradaki bitiş noktasındaki çap değerini yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kırk beş nokta altı diyoruz arkadaşlar. E, yirmi üç nokta otuz bir radüsün başlangıç noktası, R bir birlik bir radüs var diyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan buraya kadar geldik. O kodları yazdık arkadaşlar diyelim. Düz bir şekilde zaten geliyoruz buraya. G sıfır bir X kırk beş nokta altmış. X'i de yazmamıza gerek yok. Direkt Z yazsak da olur arkadaşlar. Çünkü sabit bir şey var burada. Ee, çap var arkadaşlar. Z e, şuradaki değer neyse onu yazsak arkadaşlar o da yeterli. Buraya kadar geldi. Daha sonra buradaki kısımdan buradaki kısma çıkacak arkadaşlar. Bunun için de e, aradaki kısımları yazmadım arkadaşlar. Sadece e, no, yapacağımız yerleri yazdım burada. X kırk beş nokta altı Z eksi otuz e, R bir nokta altı radüs. Yani biz burada X'in değerini yazıyoruz. Yani X kırk beş nokta altıdan eksi otuza doğru giderken bir nokta altılık bir radüs ver diyoruz. Daha sonra arkadaşlar buraya yazdıktan sonra buraya geldi. Yukarı doğru talaş kaldırdı. Şu noktaya geldi arkadaşlar. Bu noktadayken siliyorum arkadaşlar. Bu noktadayken bir iki derece, ikiye iki kırk beş derecelik bir pah var arkadaşlar. Burada da X altmış, yani e, pahın bitiş noktası altmış, bitiş e, çap arkadaşlar altmış. E, pahın e, başlangıç noktası eksi Z eksi otuz. Kaçlık bir pah olacağını da yazmış arkadaşlar. iki yazıyoruz. C iki yazıyoruz. Buradan bunu da yazıp bu şekilde buradan talaş kaldırmış oluruz. Yani bizim burada radüslerde, geçişlerde öncelikle e, hangi çapa giderken e, başlangıç e, noktası neresi radüsün ve kaçlık bir radüs gideceğini yazdığımızda R bir şeklinde, örneğin R bir şeklinde arkadaşlar.
E, yazdığımızda biz bu şekilde pahları elde ediyoruz. Pardon, radüsleri elde ediyoruz. Pahları da arkadaşlar C olarak yazıyoruz. E, çapını, başlangıç noktasını ve kaçlık bir pah kırılacağını yazıp bu şekilde pahlarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde e, pah ve radüs nasıl verilir Fanuc C N C torna tezgahlarında geçiş yaparken bunları öğrendik arkadaşlar. Bunları bir sonraki dersimizde kod yazıp e, hangi kodda nasıl yazacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. E, aslında onu da göstermeyebiliriz arkadaşlar. Direkt e, başka bir serim olan e, C N C simülasyon programında bir tane e, örnek seçip oradan direkt e, yazmış olduğumuz kodu e, simülasyonunu yapıp görebiliriz arkadaşlar. Ben bir sonraki e, dersimi diğer seriye aktaracağım arkadaşlar. Bunun devamı olarak. Çünkü biz buraya kadar olan kısımda e, nasıl kod yazılır, e, kod yazmanın işte hangi tür yönleri var, hangi e, kodlar neye tekabül ediyor, bunların en başından beri bu serimizde, yani C N C programı program kodlama e, serisinde görmüştük arkadaşlar. Bundan sonraki diğer seride ise e, bir tane örnek yapıp orada simülasyon kısmında e, size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.